Merhaba YouTuberler. Merhaba hocam. YouTuberler niye çoğu kişi gelmedi? Hocam çoğu kişi kavga ettiklerinden dolayı disipline gittiler. Ne kadar? üç hafta hocam. Tamam YouTuberler, şimdi dersimiz matematik. Konumuz çarpma işlemi. Sizlere birkaç soru soracağım, bunlar sözlü notunuzdur. iki yüz kırk dokuz kere beş kaçtır? bin iki yüz kırk beş hocam. Aferin yüz. Elma sekiz yüz yetmiş kere dört kaçtır? üç bin altı yüz seksen hocam. Aferin yüz. Atakan bin dokuz yüz yetmiş sekiz kere dokuz kaçtır? on yedi bin dokuz yüz iki. Evet doğru yüz. Emir yedi bin dört yüz otuz üç kere beş kaçtır? otuz yedi bin yüz altmış beş. Aferin Emir yüz. Selami sekiz bin yüz yirmi beş kere yedi. elli altı bin sekiz yüz yetmiş beş hocam. Aferin yüz. Karanlıklar Efendisi yedi bin altı yüz elli bir kere sekiz kaç? altmış bir bin yüz sekiz hocam. Doğru yüz. beş bin iki yüz doksan sekiz kere altı kaç? otuz bir bin yedi yüz seksen sekiz hocam. Evet doğru yüz. Polat yedi bin seksen üç kere yirmi bir kaç? on dört bin sekiz bin yedi yüz kırk üç hocam. Aferin yüz. Kainat dört bin üç yüz doksan kere doksan yedi kaç? dört yüz yirmi beş bin sekiz yüz otuz hocam. Güzel yüz. Pamir sekiz bin yedi yüz elli üç kere sekiz kaç? yetmiş bin sıfır yirmi dört hocam. Aferin yüz. Güzel yaptınız, hepiniz yüz aldınız. Dersimiz bitti, bay bay.